Günaydın. Bugün yine yollara düşüyoruz. Erkenden kalktık. Bugünün 3 tane önemli noktası var bizim için. Birincisi aşı oluyoruz. Evet, sıra bize de geldi. İkincisi bugün maskelerimizi çıkartabiliyoruz Krakow' da artık. Vaka sayılarımız bayağı bir düştü açık mekanlarda. Ve son olarak da Tuğçe'nin motoru bugün 19.000 kilometre oluyor. Bu da demek oluyor ki önümde 19 kere koltuğunda zıplayan bir Tuğçe göreceğim.
Kahvaltılıklarımızı ve sandalyelerimizi aldık yanımıza. Nehrin kenarına oturmaya gidiyoruz şimdi.
Tuğçe yataktan bir hışımla kalktı güneşi görünce. Müthiş bir planlamayla 15 dakikada evden çıktık. Bir nehir kenarına geldik. Piknik yaptık. Şimdi de aşı olmaya gideceğiz. Güzel bir hava. Beklemiyorduk. Çünkü 10 gün yağmur gösteriyor. Biz de yağmur yağana kadar ne kadar takılabilirsek <laughs> takılalım diye dışarıdayız şimdi. Aşımız olacağız. Pfizer oluyoruz bu arada. Bir ay sonra da muhtemelen ikincisini de olacağız. Onu da birazdan öğreneceğiz. İkinci dozu ne zaman olacağımızı.
Aşı ile ilgili de belki şunu söyleyebiliriz. Şu an Polonya'da bayağı bir, yani 18 yaşa kadar geçen hafta düşmüştü. Yani aşı randevusu alabiliyordunuz. Şu an bilmiyorum kaç yaşa kadar aşı olunabiliyor açıkçası, ona da dair bir fikrim yok zaten. Ama geçen hafta 92 ve 93'lülere açıldığında benim randevumu da aldık. Normalde Fatih'in randevusu benimkinden daha ileriki bir tarihteydi. Çünkü o yaş grubu bayağı bir yoğundu. Fakat o esnada da Johnson & Johnson gibi ellerinde fazla kalan ve çok talep görmeyen aşılar için bazı şehir merkezlerinde çadırlar kuruldu ve insanlara sırada beklemeleri karşılığında o gün içerisinde aşılar yapıldı filan. Böyle olunca da randevusu olan başka aşıdan randevusu olan insanlar aşılanmış oldular ve kendi randevularını iptal ettiler. Öyle olunca da yeni randevu almak isteyen insanlara yer açıldı. Tam da şans eseri böyle tam gece 12'de işte sizin yaşınızda olduğunda, sistem açıldığında, sisteme girdiğinizde böyle saniye içinde gidiyor yani. Hiçbir randevu falan kesinlikle kalmıyor. Biz de böyle tam bana bir randevu yakalamaya çalışırken ilkini pazar günü olsa mı falan derken kalmadı yani, ikinci haftaya <laughs> kadar geçti. Benim tarihimi aldık. Şans eseri Fatih'inkini de dedik ki bir deneyelim. En azından benden 2 hafta sonra olacağını da belki bir hafta falan geriye çekebiliriz diye. Bu arada şöyle oluyor. Eğer yeni bir randevu tarihi alabilmek için önceki randevunuzu iptal etmek zorundasınız. Hani o varken o garanti dursun, bir tane daha yeni randevu alayım diyemiyorsunuz. O yüzden biraz riskli. Çünkü o kaçarsa belki çok daha ileriki bir tarihte de almak durumunda kalabilirsiniz. Neyse, şans eseri aynı gün, aynı saat, aynı yere Fatih'e de yer bulabildik. Çok iyi oldu. Şimdi bugün gidip birlikte olacağız. Bir sürü insan aynı anda olmak çok mantıklı değil falan diyor ama öyle çok da sonrasında hani kötü bir süreç geçirdiklerini söylemiyorlar. Biraz böyle yorgunluk, halsizlik olabiliyormuş. O yüzden gidip aşımızı olup bir an önce motorlarla <laughs> eve geri döneceğiz. Merkezde yer bulamamıştık, Krakow merkezde. Yaklaşık bir 40-50 kilometre uzağında bir kasaba, köy gibi bir yerde olacağız aşımızı.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Arttır arttır. Yedin bulkaları.
Evet, aşılarımızı olduk. Çok çabuk oldu. Şöyle, burası küçücük bir yerdi, böyle sağlık ocağı gibi bir yer aslında. İçeri bizim eczane, evet.
Eczane burası, eczane.
Şeydi, şöyle oldu aslında, 12.45'te randevumuz vardı. Biz buraya 12.20'de falan geldik ama başka insanlar olduğunu görünce bizim saatimiz gelene kadar bekleyelim dedik. Çünkü öbür türlü erken girersek içeride anlaşamayacağız muhtemelen. Böyle bir tartışmalar olacak falan, hani hiç ortamı kızıştırmayalım diye düşündük. Ve girmedik. Sonra böyle 12.40 gibi içeri girdik. Bir şeyler oldu. Bir belgeyi eksik doldurmuşuz da <laughs> onu geri getirdiler. Neyse, içeri girdik. Herkesin elinde aynı kağıtlardan var. Bir form doldurulması gerekiyor. Belli de nasıl olacağını bilemiyorduk. Sonra görevli bize anlattı anlattı. Tabii ki anlayamadık. En son dedik ki böyle bir yardıma koşun dercesine, hani İngilizce bilen kimse var mı diye. Herkes, yani böyle herkes derken 4'ten fazla kişi aynı anda ben yardım ederim falan dedi. Polonya için çok büyük bir olay bu. Hele ki böyle hani küçücük bir köyde inanamadık.
Sonra sağ olsunlar önce formu nereden alacağımızı gösterdiler. Formu almamız yeterli olmayacağı için her şey lehçeydi. Dediler ki yardımcı olabiliriz isterseniz. Neyse tek tek böyle 4 sayfalık bir şeyde her şeyi okudular. Yorulmadan, üşenmeden, usanmadan hepsini doldurduk. Sonra aşı sırası geldi. Şeyi merak ediyorduk. Bizim ismimizi bile söyleyemiyorlar normalde. Nasıl davet edecekler diye. Şansa üstte benim adım vardı. İlk beni aldılar. Ben de normalde aşıdan çok korkuyorum. Yani iğneden korkuyorum. Çocukluğumdan beri. İçeri girdim. Tam böyle ben lehçe bilmiyorum diyecektim. Birkaç soru sorunca cevap verdim. O kadar yani çok basit şeylerdi, anladım. Onlara cevap verince doktor dedi ki aa dedi, lehçe biliyorsun sen, ne kadar güzel dedi. Ben de az biliyorum dedim. Başladı <laughs> konuşmaya. Sonra bir de hemşire bir teyze vardı. O da oturtturdu. Arada böyle sildiler kolumu, hop falan sorular sorarlarken ben böyle yani lehçenin stresi mi, aşının stresi mi anlayamadan oldu bitti her şey bir anda. Ondan sonra işte monj dediler, kocan dediler, gelsin dediler, bir şeyler dediler. Dedim çağırın kocam da gelsin. Neyse o sırada Fatih de geldi. Şipşak halloldu. Çok tatlılardı ama yani hem böyle çok anlatmaya çabaladılar, yardımcı olmaya. Bir de ne olur ne olmaz diye şey yaptılar. Yazılı bir şekilde işte ilaç falan yazdılar. Kendinizi kötü hissederseniz işte ateşiniz çıkarsa şunları alın bunları alın filan. Anladığımızdan emin olana kadar anlattılar gerçekten. <laughs> Şimdi de aşıdan sonra bir 15 dakika bekleyin dediler. Ondan sonra gitmekte özgürmüşüz. 3-4 gün içinde de maksimum mesaj gelecekmiş bize. O mesajda bir sonraki aşı tarihimizi belirtecekmiş. Yine aynı yerde olacağımız kesinmiş. Öyle işte. Geçmiş olsun.
Sana da.
Teşekkürler.
İyi misin?
İyiyim.
Şimdi bitki almaya geldik. Evimizi birazcık yeşillendirmek istiyorduk. Buraya da yol üstünde görmüşken duralım dedik. Hazır yan çantalarımız da var. Hazırlıklı çıkmıştık yola.
Etrafını desteklersek. Evet, evimize geldik. Ben çok kötü hissetmiyorum kendimi. Hafif bir halsizlik vardı ama geçti. Sen nasıl hissediyorsun?
Gayet iyiyim. Yani henüz böyle bir halsizlik de olmadı bende. İyi hissediyorum.
Kolun nasıl? Benim...
Kolum biraz ağrıyor. Koluma böyle sağlam bir tane patlatmışlar gibi.
Ha. Evet, şöyle yapınca bir ağrı var.
<laughs> Biraz evet, şuraya kadar galiba.
Ama şöyle kaldırınca kalkıyor.
<laughs>
Neyse, biz şimdi oradan çıktık. Aşımızı olduk. Çok sakin, zaten kırsalda bir yerde. Dönerken de toprak aldık. Şöyle bir çiçek aldık. Kaç zamandır istiyorduk böyle bir çiçek.
Bitki.
Bitki neyse. Bir de böyle bir saksı almıştık geçen gün ama ne alacağımızı bilemediğimiz için içine öyle duruyordu etrafta. Şimdi bu bunun içine gelecek. Ve o saksıyı da herhalde şu köşeye koyacağız gibi görünüyor.
Buyurun.
Ben mi döküyorum? Evet. Görüşürüz.
Güle güle.